Evet.
Şimdi hayatın kimse var mı?
Hayatımda kimse yok.
Hoşlandığın biri var herhalde.
Yalnız şey yani benim 5 seneden beri bir platonik bir sevgilim vardı, aşkım vardı. O bana artık hiç yüz vermiyor nedense. Öyle bir takıntım var.
Nasıl platonik aşk bu?
Nasıl? Yani karşılıksız
Yani 4
Tamam da yani.
kendisi.
sene birlikte yaşamıştık ama evlilik sürecine doğru gittiğini hissedince ben geri vites yaptım.
Ha.
Eh,
O da onu tabii ki şey yapamadı, kabul edemedi.
hak etmişsin.
Kabul etmedi ama senin hala aşkın devam ediyor mu? İdi.
Saygım ve sevgim devam ediyor.
Ha.
Keza onların sayesinde hastane odasında acı çekerken irtibata girip moral buluyor insan yani.
Evet.
Yani kimseye kötülüğün olmazsa o kadar pozitif enerji yağıyor insana.
E peki 4 yıl beraber olmuşsun.
Hmm.
4 yıl önemli bir zaman zaten.
Hı.
Hazır 4 tane de daha önceden evlilik yapmışsın.
Al
Bu kızla da bari
Baba.
bir konuş ya, bağla şu işi.
evlenseydin yani. <laughs>
<laughs> Allah.
Ben 2 dakikada bağlayayım ya.
Hadi bağla. <laughs> Olayı.
<laughs> Hayır yani şimdi bu saatten sonra bir tane daha evlensen ne olur, iki tane.
Hayatımda ilk defa bu kadar özelimden konuşuyorum.
<laughs> Vallahi
Konuşun.
Ay bir şey söyleyeyim ama hayır, seni sevdiğimiz için bari bundan sonra yanında seni seven bir kadın olsa, Allah korusun kalbinde pil var.
değil mi?
Evde bir şey oldu.
Yok, işler öyle olmuyor işte. Kalp pili takıldığında tehlike arz ediyor.
Nasıl olur?
O konuya girmeyeyim.
Stres mi?
Hayır. Yani neyse boş ver.
Ha.
<laughs>
Yani pilli olmuyor mu ilişki aynı zamanda? Ha?
Oluyor Serengil'cim.
<laughs> Bir
Fena oluyor.
Fena oluyor yani, daha şey oluyor,
şey söyleyeceğim. Ha.
Daha kötü oluyor.
elektrikli oluyor.
Pil çabuk mu bitiyor o zaman?
Hayır, çabuk biter mi? Manyak mısın sen ya?
<laughs> Ay çok tatlı.
Ben sana pil konusunda bilgi veririm, merak etme.
<laughs>
Bir de bu dünyada şey olmuş, lüks olmuş.
Ben de diyorum ki
Lafınızı kestim, kusura bakmayın. Dünyada lüks olmuş, hiçbir rahatsızlığı olmayan insanlar kalp pili taktırıyor.
estağfurullah. Allah Allah.
Evet.
Performans arttırıyor belki de mi? <laughs>
O belki at, demi falan hepsi doğru. Tabii.
Allah Allah.
Yapma ya.
Enerjini farklı bir boyuta getiriyor yani. Evet.
Gerçekten mi?
Bak.
Yani mesela ben aynı anda bir masada resim yaparken bir masada kitap okuyorum, bir masada bir şey yazıyorum.
Ama sen zaten böyle bir adamsın bence. Hep böyle.
Öyle olmazsa zaten hayat sıkıcı olur, değil mi?
Tamam işte ben de diyorum ki bu kıza 4 yıl olmuş. Bir masada şey yaparsın, kitap okursun. Bir masaya sıkıcı da geçmez.
Hı.
Pil de yenilendi. Kıza da yazık olmuş. Bak 4 yıl vermiş sana. 4 yıl. Önemli bir şey 4 yıl.
Ama ondan sonra çok sular geçti canım. O köprünün altından çok sular geçti gene.
Nasıl geçti? İkiniz için de mi?
İkinci ve üçüncü içinde tabii.
Ha.
Genelde evlenmek istiyorlar. Ben biraz tırsıyorum bu konu.
Niye seninle evlenmek istiyorlar? Yani hakikaten çünkü boşuyorsun da o yüzden ben.
<laughs> Niye evlenmek istiyor? Niye evlenmek istemesinler?
Hayır bak, hayır bak 4 tane evlilik yapmış ya.
Evet yani şey kötü değil mi?
Neden yani aslında biz ama aslında başarısızlık gibi duruyor.
Şeceresi kötü diye.
Aslında evliliği tercih eden insan düzgün insandır. İsterse de
Vicdanın rahatsa, için rahatsa hiçbir şekilde Geriye dönüş olmaz bazı insanlar için. Ben geriye dönüşlerimde üzülmemek kaydıyla ileri bakıyorum.
Hımm.
Anladın mı? Yani onlar beni aramaları yeterli oluyor benim için.
Yani daha fazlasına gerek yok diyorsun.
Gerek yok tabii.
Arayın, başka şey yapmayın diyorsun, zorlamayın.
Alo aşkım, tamam ben şey diyeyim, sonra ararım.
<laughs> Ya, çok tatlı.